Ortağım.
Heh.
Bu Nadir dedenin karısı genç ya şimdi. Kaçtı mesela bu? Ha gençse okula falan götürek bunu yazdırak.
Yetersiz. Şifre koyarım senin çenene. Sus. Kimse kadının cici babaannem olduğunu bilmeyecek oğlum. Zeynep'in akrabası bu kadın, tamam mı? Bitti gitti.
Ha? Nasıl ya? Nadir dedenin akrabası Zeynep. Zeynep sizin akrabanız. Ortağım nasıl bir işe girdin ya? Akrabana mı aşık oldun?
Vallahi. Ya siz yetersizin kusuruna bakmayın ya. Akü suyundan çay içirmiş gene domuşuk buna.
Zeynep kızım, kusura bakma. Seni de bu olayların içine çektim ama... Ya şimdi Beyci Hanım'ın geldiğini anam duyarsa evde huzurum dağlara kaçar ha.
Olur mu Kuddusi Baba? Sen benim öz babam sayılırsın.
Öz babam mı? Nasıl bir şey oğlum bu?
Ay kurban olsunlar, annelerini de beklerlermiş. Ben Nadir'in eşi Behice. Hanginiz Kuddusi, hangisi benim oğlum? Ben yerim senin o kobuşunu. Hep böyle gurbüz bir oğlum olsun istedim oldu. Öp annem elimi.
<laughs> Ben senin babanın yaşındayım. Bir kere hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kusura bakma, seni bizim evde misafir edemeyeceğiz. Haliyle evde tepki var. Zeynep benim kızım sayılır.
Merhaba.
Gel kızım, gel.
<laughs> Neyse, sağ olsun sizi misafir etmeyi kabul etti. Şimdi sizin geldiğinizi ben eve de söylemedim. Söylemeyeceğim de. Eğer çaktırmazsak iyi olur.
Aman ne yapalım canım? Benim zaten işim başımdan aşkın, iş kadınıyım ben. Hadi nereden?
Ay, şöyle.
O valizleri.
<laughs> Cana, Nadir dede işini biliyor ya, çıtır bulmuş hacı. Darısı hafizenliğe inşallah. Müfik boşta.
Oğlum Ulvi bak seni uzak doğuya gönderirim. Aynından yaptırtırım Çin'de ha. Ağzın yüzün sarkmasın. Zaten diken üstünde balon tepişiyoruz. Ya ver beni, ver şunları. Git sen beni kahvede bekle. Bir çuvalı pıncır edeceksin ya.
Havaları kes. <laughs> Yavru ceylanım,
Sana kendimden bu gülü vermek istiyorum. Ben bu gülü satın almadım, koparmadım. İçimden geldi bu gül.
Bana bak lan, şimdi sana palamut ekeceğim, kozalak biçeceğim ha. Çekil, işimiz var. Check out!
Bu oğlan kim Kuddusi? Bu da mı senin oğlun?
Asıl sen kimsin yabancı abla? He? Ben bu evin mülk sahibiyim, ilk sahibiyim. Sen kimsin? Ne bileyim canlı bomba mısın, nesin? Daha bu evin duvarlarını yeni boyattık. Kim bu ya? Ne bu, kim bu? Söyleyin vallahi billahi kendimi zincirlerim buraya. Kim lan bu?
Kuddusi bir şey.
Kim bu? Güzel soru. Kim bu Cevahir?
İyi pas attın Gutim. Ama arkama düştü. Kim bu? Bu şeyin Zeynep'in teyzesi bu. Küçük teyzesi. Tabii Zeynep'ten bile küçük.
Teyzesiyim ben, teyzesi.
Şimdi işimiz var bizim, tamam mı? Koyu kaykıl. Hadi, hadi naş.
He. Demek teyzesiniz.
Teyzesiyim ben.
Demek bu güzellik ana tarafından geliyor. Benim bütün yakışıklılığım benden gelir. Öpeyim teyze.
Hah, öp teyzem. Teyzeciğim.
Eğer ki bir sıkıntınız falan olursa ki mutlaka olur. Bu hem ikinci el hem de çökme cevahiri yanınızda olduğu sürece başınız bitten, kuyruğunuz dipten kurtulmaz.
Ben bu.
Sağ.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok tatlı bir
Buyurun.
Gel teyzeciğim.
çocuk çıktı bu.
Buyurun.
Gel.
Sağ olun.
Buradan teyzeciğim.
Buyur etmesen senin buyruğunu kuyruğuna dolayacaktım. Koyu ligralı Bilal.
Yürü lan, yürü. Lala, bu belboy Cevahir sırf bahşiş toplamak için valizleri taşımıyor herhalde ha? Aha! Çaktım şimdi dalgayı. Bu teyzesine yalakalık yapıp benim yavru ceylanıma kapan kuracak. Haydi Lala haydi. Av mevsimi başlıyor.